Okuduktan sonra gece yalnız kalmak istemeyeceğiniz korku hikaye. Birinci, sürekli evini rahatsız eden ve anlamsız sesler çıkaran telefon sapığının yerini tespit etmişti. Telefon kendi evinden geliyordu. İkinci, geceleri korkarsanız gözünüzü kapalı tutmayın. Çünkü o, gözünüz kapalı oldukça size yaklaşıyor. Üçüncü, duşta şarkı söylemeyi severim. Geçen gün duştan çıktığımda buğulu aynada güzel bir sesin var yazıyordu. Evde tektim. Dördüncü, karanlık ve ıssız bir sokakta uyandım. Bir ses nihayet uyandı dedi ve birileri kıkırdamaya başladı. Beşinci, yıllardır tekrar eden bir rüyam var. Daha önce hiç görmediğim, tanımadığım bir adam tarafından öldürülüyorum. Bugün nihayet gerçek hayatta da o adamı gördüm. Karşı daireye taşınmış. Altıncı, orada olmayan birisi sizi izliyormuş gibi hissettiğinizde midenize giren o tuhaf kasılmaları çok seviyorum. Nihayet fark edilmiş olmak çok güzel. Yedinci, geceleri mezarlıkta yürümekten nefret ediyorum, çok karanlık oluyor. Kendi mezarımı tekrardan bulmak da çok zaman alıyor. Sekizinci, karanlık odada bebeğimi sallarken üzerinde bazı gölgelerin uçuştuğunu gördüm. Derin uykuda olan bebeğim ise aniden kikirdemeye başladı. Dokuzuncu, evde tek başımayken gecenin bir yarısı aniden kapım çaldı. Dolabın içinden bir ses ise kapıyı açmamam gerektiğini söyledi. Onuncu, bu dünyada bir çocuğun gülüşünden daha güzel bir ses yoktur. Ancak gece yarısı yan odadan geliyorsa ve evde tek yaşıyorsanız aynı düşüncede olmayabilirsiniz.